Al bakalım çek. Çek kendini. Çek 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 çek. Ne yapıyorsun sen şimdi? Mama mı içiyorsun? Tamam. Bitti mi? Ay bitti mi? Bakayım. O kızım mamasını içiyor ya. Ay bütün mamasını içiyor benim kızım. Arya hava çok sıcak kızım ya. Baba su içsin su. Susadım çok. Ay ay ay. Bekle bakalım. Waw açalım mı waw? Waw açayım ben kızıma.